Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere Acil Yayınlarının çıkarmış olduğu Son Seans. İyi seyirler. Acil Matematik Rejenerasyon 8 TYT deneme sınavını tanıtmak istiyorum. Matematik, TYT matematik branş denemesi arkadaşlar. 8 adet deneme mevcut ve bunların hepsinin arkadaşlar video çözümleri var. İsterseniz gelin kaynağımızın içerisine bir bakalım. Böyle deneme sonlarında optik verilmiş. Buraya kodlayabilirsiniz. En arkasında cevap anahtarı var. Cevap anahtarından kontrol edip netlerinizi hesaplayabilirsiniz. Şu şekilde bakalım geometri soruları. Arkadaşlar oldukça güzel gözüküyor. Şöyle bakalım isterseniz daha iyi olacak. Evet, ilk sorularımız Ösym mantığında böyle bir çıkmış soru vardı. Evet. Permütasyon sorusu mu? Hayır, küme sorusu sanırım. Böyle farklı bir soru var, değişik. Labirent verilmiş. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Güzel senaryolu bakın. Sorular. Yüzde problemi. Hem bir görsel verilmiş hem de bir tablo verilmiş. Evet arkadaşlar, geometri soruları yine yeni nesil oldukça güzel, zorlayıcı sorulardan oluşuyor. Mutlaka ki almanızı öneririm. Takipte kalın. Daha size birçok yayın tanıtacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.